Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son dönemde artan vaka hasta sayılarından dolayı Doktor Fahrettin Koca sürekli kapalı alanlardan uzak duralım, kapalı alanlara girmeyelim, kendimizi koruyalım, kurallara uyalım, sokağa çıkılmayacak saatlerde dışarı çıkmayalım, her türlü tedbiri almaya özen gösterelim açıklamaları gelmekte. Ama Fatih Altaylı'dan konuyla alakalı, özellikle yurt dışından gelenlerle alakalı acayip derecede bir konuşma geldi. Bu konuşmada ise şunları ifade etti Fatih Altaylı. Haftalardır yazdığım bir şeyi tekrarlamak ve sormak istiyorum dedi. Bu ülke yol geçen hanı mı dedi Fatih Altaylı. Sınırları bu kadar açık. Dünyanın her yerinden her isteyenin elini kolunu sallayarak geldiği bir başka ülke yok dedi. Bırakın medeni dünyayı, gayri medeni dünyada bile yok. Vatandaşını haklı olarak eve hapseden bu ülke yönetimi başka ülkeden gelenlerden ülkeye girişte bir PCR testi bile istemiyorsa, vatandaşına sokağa çıktığı karantina kurallarına uymadığı için haklı olarak ceza üzerine ceza kesen bu ülke gelen yabancıları bırakın 14 gün karantinaya almayı bir saat bile karantinaya almıyorsa, vatandaşı doğru bir biçimde HES kodu ile adım adım takip eden bu ülkeye elini kolunu sallayarak giren yabancıyı bir saniye bile izlemiyorsa, Türk vatandaşı yolcusunu karşılamak için gittiği havaalanına pandemi tedbirleri gerekçesiyle haklı olarak sokulmazken hangi ülkeden gelirse gelsin bir yabancı Türkiye'ye hiçbir soru sorulmadan elini kolunu sallayarak girebiliyor, sokaklarında canının çektiği gibi cirit atabiliyorsa kimse bana palavradan millilik söylemleri falan anlatmasın dedi. Kimse içi boş yerli ve milli masalları anlatmasın dedi Fatih Altaylı. Milliliğin esası ülkenin vatandaşlarını dışarıdan gelecek tehlikelere karşı korumaktır. 3 kuruş döviz girecek diye tehlikeye atmak değildir diyerekten şok açıklamalar gerçekleştirdi Fatih Altaylı, Habertürk gazetesi yazarı. Siz peki bu Fatih Altaylı'nın konuşmaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Fatih Altaylı bu yabancıların ülkemizdeki bu durumları hakkında söylemleri konusunda ne kadar haklı? Konuyla alakalı yorumlar sizin. Ülkeye genel bir kapanma yasağı gelmeli mi? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.